Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba değerli arkadaşlar. Şerhül Muğni dersimizin beşincisiyle sizinle beraberiz. Bugünkü dersimizi bilgisayar üzerinden yapacağız. Allah'ın izniyle inşallah faydası olur. Bugünkü dersimizin konusu el-merfuat. El-merfuat değerli arkadaşlar, biz daha önce ismin çeşitlerini söylemiştik ki 15 tane çeşidi vardı. Bu 15 çeşidinden ismül cins, alem, mu'rab kısımlarını işledik ve dedik ki diğer kısımları el-merfuat, el-mensubat, el-mecrurat bölümü kategorisi içerisinde işlemiştir İmam Meyalani. Şimdi el-merfuat dediğimizde el-merfuat iki çeşittir. Biri asıl olan el-merfuat, biri de mulhak bihi merfulardandır. Asıl olan merfuatlardan bir tane var, o da faildir. El-failu, failin tanımını yapacağız. Huve fail ma öyle bir şey ki usnide el-fi'lu ileyhi. Usnidel fi'lu kendisine fiil isnad edilmiş. Ev veyahut şibhuhu veya fiile benzeyen kısımlar kendisine isnad edilmiş. Şubhu ev şibhuhu ileyhi ve kaddeme aleyhi ve ismin üzerine fiil veya fiilin benzeri olanlar ismin üzerine gelmektedir, takdim edilmiş. Ala ciheti kıyamihi bihi. Ala ciheti öyle bir şekilde ki kıyamihi fiilin oluşumu bihi isimle beraber olmaktadır. Misal ne gibi? Kâme Zeydun. Kâme kalktı, Zeydun Zeyd. Zeyd kelimesi burada faildir. Kâme kendisinden önce gelmiş bir fiildir. Bu fiilin oluşumu faille beraber olur. Bir de fiil demiş ve fiilin benzeri evşibhu ileyhi ikinci örnek de onun için getirilmiş. Zeydun kaimun ebuhu. Kaimun ebuhu, bu ebu kelimesi aynı anda kaimun kelimesinin haberidir. Kaimun fiile benzeyen esmaul ef'allerden olduğu için kendisi kaimun esmaul ef'allerdendir. Ebuhu kelimesinden önce gelmiştir. Fail iki çeşitte gelmektedir. Biri muzhar, yani zahiri bir şekilde gelir. Birisi ise mudmar ya da zamir şeklinde gelmektedir.
Muzhar yani zahiri bir şekilde gelene örnek ise darabe zeydun. Darabe fiildir. Zeydun failidir. Zeydun zahiri bir şekilde ortada bir alem olarak gelmiştir. Mudmar ise iki şekilde gelir. Birisi yapışık bir zamir olarak fiile yapışmış bir şekilde fail zamir olarak gelir. Birisinde ise fiilin içinde gizlidir, müstetirdir. Zamir olarak fiile yapışan fail çeşidi buradaki tu gibi darabtu ben vurdum. Buradaki tu zamirdir, mebnidir. Mahallen merfu darab kelimesinin faili olur. Burada bazen de dedik ki faili içinde gizli bir şekilde gelir. Darabe kelimesi gibi darabenin içinde de huve gizlidir. Merfuat kısmının birincisi asıldı, asıl da faildi dedik. Şimdi ise merfuların ikinci kısmı mulhak bihi. El mulhak bihi ne demek? El müşebbehetu bihi, fiile benzeyen, yani fiilin kendisi değil ama fiile benzeyenler. Merfuatların ikinci kısmı ise mulhak bihidir. Mulhak bihi yani merfuların ilki asıldı, ikincisi ise asla benzeyen, asıl gibi olanlar anlamında. El mulhak bihi, el müşebbeheti bihi yani asla benzeyen demek. Asla benzeyen el mulhaku bihi de beş kısımdır. Bir, mübteda ve haberi. Mübteda ve mübtedanın haberi merfuatların mulhakun bihi yani müşebbehetu bihi kısmındandır. Bir de el ismu fi babi kâne de aynı şekilde el haberu fi babi inne, haberu la li nefil cins, ismu ma ve la bi ma'na leyse. Bunların beş kısmı mulhakun bihi yani merfuatların asıl kısmına benzeyenlerdir. Şimdi mübteda nedir? Mübtedanın açıklamasına gelecek olursak, mübteda huve mübteda el ismu öyle bir isim ki el mucerredu anil avamili etkenlerden boştur, mücerrettir. Yani üzerinde herhangi bir etken yok. Çünkü ismin üzerine başka etkenler gelince o mübteda olmaktan çıkıyor. Yeri geliyor innenin ismi, yeri geliyor kânenin haberi gibi, kânenin ismi gibi olabiliyor. Yani mübteda bir kere bu etkenler üzerinde olmayacak. Yani avamili lafzi etkenler üzerinde bulunmayacak. Bir de musneden ileyhi kendisine isnat edilecek, kendisine herhangi bir mana ilişkilendirilecek. Mübteda i'rab bakımından hakkul mübtedai, mübtedanın hakkı en yekûne ma'rifeten, marife gelmesi gerekiyor.
Yani nekire gelmeyecek. Ve kad yeci'u nekireten. Çok az durumlarda ise nekire de gelebiliyor. Nasıl nekire gelebiliyor? Muhassas nekire olarak gelebiliyor. Yani tam %100 nekire değil, tahsis edilmiş. Örneğin insan içinde racul kelimesi dediğimiz zaman racul insanın iki kısmı, racul ve mer'at, yani erkek ve bayan bölümleri var. O raculun kelimesi insan içerisinde biraz tahsis edilmiş, yani biraz özelleştirilmiş. Evet, raculun kelimesi nekiredir ama tahsis edildiği için bazen müpteda olarak gelebiliyor. Müpteda onun için bazen nekire gelebiliyor. Örneğin Zeydun kaimun. Şurada Zeydun kaimun. Burada Zeydun müptedadır, marifedir. Çünkü alemdir, bir şahıs ismidir. Kaimun haberdir. Nekire olarak gelmiş. Kaimunun tenvininden bellidir. Burada müpteda marife olarak gelmiş. Burada ise selamun aleykum. Burada selamun evet müptedadır ama nekire olarak gelmiş. Aleykum harfi cer, zamir mecrur, mahallen mecrur haber oluyor selamun kelimesine. Yani usellimu selamen aleykum. O usellimu ya da sellemtu kelimeleri gider. Selamen aleykum olarak kalıyor. O selamenin tenvin, mansup olan tenvini merfu hale getirilir ve selamun aleykum olarak müpteda haber olarak algılanır. Habere gelecek olursak haber ise haber huve haber el mucerredu anil avamilil lafziyeti. Direkt el ismul mucerredu demedi müpteda gibi. Dikkat ettiysek şurada müpteda için el ismu demişti. El ismul mucerred, ama haberde el ismul mucerred olarak demedi. Çünkü biz bir sonraki sayfada göreceğiz ki haber sadece isimden gelmiyor. Bazen fiil cümlesinden, bazen şart cümlesinden, yeri geliyor zarf cümlesinden de gelebiliyor. Onun için burada el ismu demedi. Direkt dedi ki huve haber, huve o haber el mucerredu anil avamilil lafziyeti. Lafzi etkenlerden farig olacak, boş olacak herhangi bir lafzi etken haberin üzerine gelmeyecek. Bir de musneden bihi, kendisi isnat edilir. Kendisine isnat edilmez. Kendisi isnat edilir. Yani kendisi bir ilişki durumundadır. Haberin hakkı, nasıl ki biz yukarıda dedik ki müptedanın hakkı marifedir. Bazen nekire gelebiliyor. Haber için ise hakkul haberi, haberin hakkı en yekune nekireten, nekire gelmesi gerekiyor. Ve kad yeci'ani ma'rifeteyni. Ama bazen de hem müpteda hem de haber marife olarak gelebiliyor. Örnek Zeydun kaimun. Az önce de bu örneği vermiştik. Zeydun kelimesi müptedadır, marifedir. Kaimun kelimesi ise haberdir ama marife değil, nekire olarak gelmiş. Nekire bir şekilde gelmiş. Bazen dedik ki haber marife olarak da gelebiliyor, az olsa bile. Şuradaki üç örnekteki gibi Allahu ilahuna. Allahu müptedadır, marifedir. Çünkü alemdir. İlahu kelimesi haberdir. Marife olarak gelmiş. Marife olduğunu da biz idafeden anlıyoruz. Kendisi çünkü mudaf, na da mahallen mecrur mudafun ileyhi oluyor. İdafe marifenin bir işaretidir. Dolayısıyla burada haber, ilahuna haberi marife bir şekilde gelmiş. Vav atifedir. Muhammedun yine müptedadır. Muhammedun müpteda. Nebiyyuna aynı şekilde nebi kelimesi na kelimesine idafe edilmiş. Bu mudaftır. Na ise mudafun ileyhi. Dolayısıyla bu da haber burada da her iki yerde de aynı şekilde marife olarak gelmiş. Ama bilmemiz gereken şey budur. Müptedanın hakkı marife olarak gelmesi, nekirenin haberin hakkı ise nekire olarak gelmesidir. Şimdi biz haberin çeşitlerine bakacağız. Müptedayı anladık. Bir de haber çeşitleri vardır. Haber müfret olarak gelir. Müptedanın haberi bazen de cümle olarak gelir. Müfret olarak geldiğinde Zeydun kelimesi müptedadır. Onun haberi gulamuke müfret olarak gelmiş. Şimdi diyebilirsiniz gulamu bir kelimedir. Sonuçta kaf da bir harftir. O da bir kelimedir. Harf da kelimenin grubundandır. Burada iki kelime oluştu. Burada mudaf mudafu ileyhi olduğu için gulamuke mudaf ve mudafun ileyhi tek bir kelime olarak algılanır Arapçada. Dolayısıyla bu müfret olarak görünür. Bu müfrettir. Bir de cümle şeklinde haber geliyor. Cümle de dört şekilde gelir. Biri isim cümlesi olarak gelir. İsim ismiye, bazen de fiiliye, şartiye ve zarfiye. İsim cümlesi şeklinde gelir haber. Bazen fiil şeklinde gelir. Bazen de şart cümlesi şeklinde gelir. Bazen de zarf şeklinde gelir. Bu zarfın içinde bir de car mecrur var. Buna da bakacağız.
Haber cümle şeklinde geldiğinde dedik ki isim cümlesi olarak gelir. Örnekteki gibi. Amrun ehuhu zahibun. Amrun müptedadır. Alemdir. Raf'ası damme ile gelmiş. Tenvin halinde. Ehu kelimesi ikinci müptedadır. Muzaf olmuş hu zamirine, hu zamiri mahallen mecrur. Mahallen mecrur mudafun ileyhi oluyor. Bu ikinci bir müptedadır. Zahibun ehu kelimesinin haberi oluyor. Bu ehuhu zahibun kelimesi amr kelimesine haber oluyor. Ama isim cümlesi şeklinde gelmiş. İşte haber, bazı müptedanın haberi isim cümlesi şeklinde gelebiliyor. Bazen de fiil cümlesi şeklinde gelebiliyor. Burada Zeydun müptedadır. Zehebe fi'li madi, ebu failidir. Hu zamir mudafun ileyhi oluyor. Zehebe ebuhu cümlesi fiil cümlesidir. Mahallen merfu' Zeydun yani müptedanın haberi oluyor. İşte müptedanın haberi, bu Zeydun'un haberi fiil cümlesi şeklinde geldi. Bazen de şart cümlesi şeklinde de gelebiliyor. Bekrun in tukrimhu yukrimke. Bekrun müptedadır. İn şart edatıdır. Tukrim fi'li mudari. Ente faili içinde gizli. Hu mef'ul oluyor. Mahallen mensup tabii ki. İşte tukrimuhu cümlesi şart cümlesidir. Bekrun kelimesine haber oluyor. Yukrim de cevap cümlesidir. Fi'li muzari'tir. Huve zamiri içinde faili gizlidir. Kaf mef'ulun bi oluyor. Mahallen mensup. Burada şunu görüyoruz. Bekrun müpteda iken onun haberi şart cümlesi şeklinde gelmiş. Mahallen merfu bekrun kelimesine haber oluyor. Halidun bir de dedik ki cümle zarf şeklinde de gelebiliyor. Haber zarf şeklinde gelebiliyor. Halidun kelimesi emameke. Halidun müptedadır. Emame zarftır. Kaf mudafun ileyhidir. Emamenin önünde hasale kelimesi gizlidir. Yani Halidun hasale şurada bir hasale kelimesi Gizlidir, mukadderdir diyoruz. Yani buradaki zarf gizli olan bir hasalaya müteallık oluyor. O şekilde Halidun'un haberi oluyor. Bir de zarfiyede car mecrur şeklinde de gelebiliyordu. O da ra'y ya da Muhammedun fil mescidi. Muhammedun mübtedadır. Fi harfi cer el mescidi mecrur, car mecrur yine müteallık oluyor gizli bir kelimeye, bir fiile. O şekil mahallen marfu Muhammedun kelimesine de haber oluyor. Evet, dedik ki haberin çeşitlerinden haber bir müfret olarak gelebiliyor. Bir de cümle şeklinde gelebiliyor. Cümle de kendi içinde isim cümlesi, fiil cümlesi, şart cümlesi ve zarf cümlesi olarak gelebiliyor. Evet, gelebiliyor fakat bir şart mevcut burada. O şart da şudur. La budde, gerekli ki fil cümleti, yani haber olacak cümlede şu gerekli. Ne gerekli? Min damirin, bir zamir olacak. Yerci'u ilel mübtedei. O haber cümlesinde bir zamir olacak ve o zamir mübtedaya raci olacak. Mübtedayı işaret edecek. Fakat illa ancak izâ kâne ma'lumen, ne zaman ki ma'lum olursa haber, o zaman haberin içinde herhangi bir zamirin olmasına gerek yok. Ama haber malum değilse, haber bilinmiyorsa o zaman bir zamirin müptedaya raci olması gerekiyor. Buradaki bu örnekteki gibi el burru el kurru bisittine dirhemen. El burru müptedadır. Bu buğday demek. El kurru bisittine dirhemen 60 kafiz deniliyor buna. Bu da yani bu haber el kurru bisittine dirhemen burru kelimesine haber oluyor. Malum olduğu için, yani bilindiği için bu cümle burada herhangi bir zamir yok. Diğerlerine bakalım, zamir var mı? Şu isim cümlesinde görüyoruz. Emrun mübtedadır. Evet, emrun mübteda gel doğru. Fakat onun cümlesi isim cümlesi şeklinde gelmiş. İsim cümlesinin içinde mübtedaya raci olacak bir zamir var. O zamir de huve zamir, hu zamiridir. Ahuhu yani Ömer'in, Amr'ın kardeşi. Burada bulduk. Zeydun zehebe ebuhu. Burada da aynı şekilde fiil cümlesi gelmiş, haber. Ama haberin içinde yine Zeyd'e raci olacak bir zamir var. Bekrun in tukrimhu. Yine aynı şekilde şart cümlesinde de zamir var. Halidun emameke. Burada zamir göremiyoruz. Fakat zamir şu gizli olan hasala kelimesinin failidir. Hasala huve yani Halid emameke anlamında. Bir de takdimul haberi alel mübtedei. Bazen haber mübtedandan önce gelebiliyor. O hangi durumlarda gelebilir? Şimdi ona bakacağız.
Yukaddemu el haberu alel mübtedei. Haber mübtedadan önce gelir. Ne zaman? İzâ kânel haberu nekireten. Haber nekire olduğu vakit mübtedadan önce gelebilir. Ve mübteda da vel mübteda'u marifeten. Mübteda da marife olacak. Yani mübteda marife olacak. Haber nekire olacak. O şekil haber mübtedadan önce gelebilir. Şayet mübteda da nekire olursa olmaz. Veyahut her ikisi de marife olursa, yani hem mübteda hem haber de marife olursa o şekil yine haber mübtedadan önce gelmez. Haberin mübtedadan önce gelebilmesi için mübtedanın marife, haberin nekire olması gerekiyor. Neden? لِعَدَمِ iltibas. Yani şey olmasın diye, karışıklık olmasın. Hangisi mübteda, hangisi haber. Çünkü her ikisi de nekire olursa yine hangisi mübteda, hangisi haber olduğu belli olmayabilir. Biz haber mukaddemdir desek. Veyahut her ikisi de marife olduğunda hangisi mübtedadır, hangisi haberdir yine belli olmayabilir. Dolayısıyla burada bir iltibas söz konusu olabilir. Onun için haberin mübtedadan önce gelebilmesi için mübtedanın marife, haberin nekire olması gerekiyor. Şu örnekteki gibi muntalikun Zeydun. Bu Zeydun kelimesi mübtedadır ama muakhardır. Yani haberden sonra gelmiş bir mübtedadır. Fakat bu şartlar yerinde mi? Evet. Çünkü Zeydun kelimesi marifedir. Nereden biliyoruz marife? Sonuçta burada tenvin var. Burada tenvin olsa da bu Zeydun kelimesi alem olduğu için mübtedadır. Muntalikun kelimesi ise değerli arkadaşlar haberdir. Ama haberi mukaddem, yani mübtedadan önce gelmiş bir haberdir. Şartlar peki yerinde mi? Şart yerinde, çünkü biz demiştik ki haberin mübtedadan önce gelebilmesi için mübteda haberin nekire olması gerekiyor. Buraya bakıyoruz ki haber nekiredir ve şartlar yerinde olduğu için haber mübtedadan önce gelmiş. Baktığımızda el muntaliku Zeydun örneğine baktığımızda el muntaliku kelimesi haberi mukaddemdir diyemeyiz. Neden? Çünkü şartlar yerinde değil. Haber olabilmesi için nekire olması gerekiyordu. Haberi mukaddem olabilmesi için. Ama bakıyoruz ki el takısından dolayı bu marifeleşmiş. Zeydun kelimesi de marifedir. İki tanesi marife olduğu için biz ilkine mübteda diyoruz. İkincisine haber diyoruz. Ya Zeydun nasıl haber olabilir ki? Diyemeyiz. Çünkü el muntaliku da marifedir. Zeydun da marifedir. Her ikisi marife olduğu için ilk kelime mübteda, ikinci kelime haber olur. Ve yecuzu caizdir. Hazfu ahadihima inde delaleti karinetin ala hasfihi.
Caizdir. Haber veya müptedanın herhangi birisinin hasfedilmesi, cümleden çıkarılması caizdir. Ne zaman caizdir? Öyle her kafamıza estiğinde biz müptedayı veya haberi hasfedemeyiz. Bir şartı var. Şartı şudur. İnde delaleti karinetin ala hasfi. O müptedanın veya o haberin hasf olduğuna delalet edecek bir delilin, bir karinen, bir işaretin olması gerekiyor. İşaret varsa müpteda veya haberden herhangi birini cümlede cümleyi kısaltma adına hasfedebiliriz. Müptedanın hasf olduğunu örnek hasful mübtedai şu örnekteki gibi. El hilalu. Eskiden Ramazanların gelişini anlayabilmek için bir dağın üzerine çıkarlardı ve hilali yani ayı kontrol ederlerdi. Kim ayı ilkin gördüğü zaman el hilal el hilal derdi. Yani maksadı şudur. Hazel hilalu. Dolayısıyla burada el hilalu kelimesi haberdir. Kimin için? Hasfolunmuş bir müpteda için. Zaten takdiri yani onun gerçek hali şudur. Haza el hilalu. Hazel hilalu. El hilalu haberdir. Hazfedilmiş bir müpteda için. Haza normalde mahallen marfu müptedadır. El hilalu raf'ası damme ile haber oluyor. Fakat dediğimiz gibi burada el hilalu direkt el hilalu dediğimiz zaman biz anlıyoruz ki burada bir el hilalu haberdir. Hasfolunmuş bir müpteda için. Peki haberin hasfedilmiş hali ise şunun gibi. Harecitu fe ize sebu'u. Çıktım o esnada yırtıcı hayvan. Burada ne anlıyoruz? Buradan şunu anlıyoruz. Burada es-sebu'u kelimesi müptedadır. Mahal, yani raf'ası damme ile müpteda. Bunun bir gizli haberi var. Yani biz diyor ki ben çıktığımda o esnada yırtıcı hayvan. O yırtıcı hayvan dediği vakit anlıyoruz ki orada bir yırtıcı hayvan var. O var kelimesi aslında sebu'un kelimesi için haber oluyor. Yani feize sebu'u mevcudun. İşte mevcudun kelimesi hazfedilmiş haberdir. Sebu'u müpteda kelimesi için. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla, bir sonraki derse görüşmek üzere.